Sultan Alparslan'ın emriyle pusuya yatmış Selçuklu kuvvetleri aniden dört bir yandan saldırıya geçti. Türk askerlerinin kaçtığını sanan Bizans ordusu artık hilal taktiğinin merkezindeydi. Selçuklular hızla çemberi daraltarak Bizans ordusunu kuşatma altına aldı. Malazgirt Savaşı öncesinde gelişmeler bin yetmiş bin yetmiş bir. dört Eylül bin altmış üç tarihinde Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey vefat etmişti. Dört hanımının hiçbirinden Selçuklu tahtına varis olabilecek bir melik bırakmamıştı. Taht mücadeleleri sonucunda yeni sultan Tuğrul Bey'in yeğeni Alparslan olmuştu. Sultan Alparslan cengaver ve cesur bir karaktere sahip olup devlet kademesinde ve orduda sevgi ve saygı duyulan, desteklenen bir liderdi. Amcası Tuğrul Bey'in kesin sonuç alamadığı Ermeni seferi için hazırlanmış ve Selçuk ordusu yirmi iki Şubat bin altmış dört tarihinde başkent Rey'den hareket etmişti. Aras Nehri'ni geçip Nahçıvan'a gelerek burada ordusunu iki kola ayıran Alparslan, kendisinin başında olduğu grup için Gürcistan civarını fetih sahası olarak tayin ederken, oğlu Melikşah'ın başında bulunduğu grup, Doğu Roma'nın doğu serhaddinde bulunan kalelerini fethetmekle görevlendirildi. Alparslan kendi grubuyla Ermenilerin Kangarni eyaletine gelmiş, oradan Gürcistan'a girmiş ve Ahalkelek üzerine yürüyerek burada hakimiyet kurmuştu. Burada oğlu Melikşah'ın komuta ettiği ve kuzeybatıya ilerleyerek Sürmani Kalesi'ni fetheden ordusuyla buluşmuştu. Sonrasında Doğu Roma İmparatorluğu için doğu sınırlarının en önemlisi konumunda bulunan Ani ve Kars kaleleri fethedildi. Ani Kalesi'nin fethedilmesi, kalenin oldukça muhkem bir yapıda olması ve önemli bir konumda bulunması dolayısıyla Alparslan İslam dünyasında büyük bir ün kazanmıştı. Ani Kalesi'nin fethinin ardından Halife Alparslan'a değerli hediyeler göndermiş ve Ebu'l Feth, yani Fethin babası unvanını vermişti.
bin yetmiş yılında Sultan Alparslan, Mısır Fatimi Halifeliğinde yaşanan karışıklıklardan faydalanarak Mısır'ı Büyük Selçuklu Devleti topraklarına katmak amacıyla bir sefer düzenlemek kararı aldı. Onun bu sefere çıkışındaki en büyük etken, Abbasi halifesi El-Kaim bi Emrullah'ın o dönemde İslam dünyasında var olan çift başlılığı ortadan kaldırmak istemesiydi. Bu amaçla Anadolu'ya giren Sultan Alparslan, Van Gölü'nün kuzeyinden Malazgirt Kalesi'ne doğru ilerlemiş ve kaleyi kolaylıkla ele geçirmişti. Ardından Erciş Kalesi'ne doğru yürüdü. Burayı da fethettikten sonra Diyarbakır üzerine yönelmişti. Mervani emiri Nasr'ın itaatini arz etmiş, ardından Bizans'ın elindeki Ergani ve Siverek gibi kaleler ele geçirilerek Urfa önüne gelinmişti. Urfa'yı Mart bin yetmiş birde kuşatan Sultan Alparslan, elli günlük bir direnişle karşılaşmış ve kaleyi ele geçiremeyince elli bin dinar fidye karşılığında kuşatmayı kaldırmıştı. Seferine devam eden Sultan Alparslan'ın yeni hedefi Halep'ti. Sultan Alparslan esasen Halep Kalesi'ni kolaylıkla ele geçirecek askeri güce ve silahlara sahipti. Fakat o kalenin silahsız bir şekilde alınmasını istiyordu. Çünkü Halep uzun yıllar Bizans İmparatorluğu'nun karşısında Müslümanlar adına savunma kalesi durumundaydı. Ayrıca Bizans hudutlarına yapılacak akınların çıkış noktası da Halep Kalesi'ydi. Bu kadim kentin yıllarca oynamış olduğu rol ve stratejik önemi Alparslan'ın Halep kale surlarına ve kale sakinlerine zarar gelmemesi yönünde düşüncelere sahip olmasına sebebiyet veriyordu. Zaten hali hazırda Bizans tehlikesi de devam etmekteydi. Bizans orduları bu yıllarda sürekli bölgeye seferler düzenliyordu. Tüm bu gelişmeler aynı zamanda Sultan Alparslan'ın zaman kaybetmesine sebep oluyordu. Bu yüzden iyi niyetinin sonuç vermediğini görünce daha fazla bekleyemedi. Mancınıklara ateş emri veren Sultan Alparslan, kalenin en sağlam burcu olan Ganem adlı burcu mancınıklarıyla dövmeye başladı. Fakat bu atışlar aslında korkutma amaçlıydı. Alparslan, Mahmud'un teslim olması için onu korkutmaya çalışıyor, burçlara zarar vermek istemiyordu.
Fakat bu da Halep askerleri tarafından alay konusu oldu. Bu atışlarla burca hiç zarar gelmediğini gören askerler, burca atlas kumaş serdiler. Alparslan bunun ne anlama geldiğini sorduğunda, içeridekilerin gürültüden başlarının ağardığını, gürültü çıkmasın diye atlas bez parçası serdiklerini söylediler. Bu cevabı alan Sultan Alparslan adeta çılgına döndü. Başta Nizamülmülk olmak üzere etrafındaki herkes Sultan Alparslan'ı zor sakinleştirmişti. Bu sırada Halep önlerinde bu hadiseler yaşanırken, Sultan Alparslan'ın istihbarat teşkilatını da kaldırmasından dolayı haberini alamadığı bir takım ciddi gelişmeler yaşanmaktaydı. Bizans İmparatoru Romanos Diogenes yaklaşık iki yüz bin kişilik ordusuyla Doğu Anadolu bölgesine yaklaştığından haberi olmamıştı ve bu durum Selçuklu Devleti için ciddi bir tehlike arz etmekteydi. Bizans elçisi ve Mısır seferinin iptali bin yetmiş bir. Sultan Alparslan, Halep sorununu çözdükten sonra Mısır üzerine yola koyulmak için hazırlıklara başladığı esnada Bizans İmparatoru Romanos Diogenes'ten bir elçi yola çıktı. Elçi geldiğinde imparatorun Erzurum üzerinden Ahlat'a varmak üzere olduğunu ve sultanın Malazgirt, Erciş, Ahlat ve Membiç bölgelerinden çekilmesini, aksi takdirde ordusuyla saldırıya geçeceğini bildirdi. Alparslan, imparatorun bu tehdidine çok öfkelenmiş ve derhal Bizans ordusunu durdurmak için Mısır seferinden vazgeçip Doğu Anadolu'ya gitme kararı almıştı. Geri dönüş yolunda hızının kesilmemesi ve Suriye bölgesindeki fetihlerin aksamaması adına askerlerinin bir bölümünü Halep bölgesinde bırakıp doğruca geri döndü. Kaynaklara göre geri dönüş esnasında kendisine yetişemeyen askerler ordudan kopmuş. Hatta Fırat Nehri'ni geçerken pek çok at, deve ve yük hayvanı telef olmuştu. Sultan Alparslan'ın bu hızlı hareketi sadece Selçuklu Devleti için değil, İslam devletlerinin de savunması için hayati öneme sahipti. Bu olay istihbaratın önemini bir kez daha göstermişti. Malazgirt'e doğru. Ağustos bin yetmiş bir. Sultan Alparslan, bölge kaderine doğrudan etki yapacak olan bu büyük savaşa hazırlıksız yakalanmıştı.
Sultan Alparslan'ın büyük bir telaş gösterdiği bu haberi Bizanslı bir elçiden alması, istihbaratın önemini bir kez daha yakından göstermiş oldu. Hatta bu konuda Veziri Nizamülmülk'ün yorumunu Siyasetname adlı eserine yazmış olduğu şu cümlelerinden anlıyoruz. Uzak yakın, ordu ve halkın durumunu arayıp sormak, az çok olup biteni bilmek padişahın görevidir. Yapmazsa gaflet olur, tembellik olur, zulme hamleder. Ayrıca bu teşkilatın nasıl işlemesi gerektiğini ve neticesinde nasıl bir faydası olduğunu da şu şekilde belirtmiştir. Onlar başka bir kimse tarafından değil, doğrudan doğruya padişah tarafından tayin edilmelidir. Onların bildiklerini sadece padişah bilmelidir. Padişahların belli başlı birkaç yola ulaklar koymaları, aylıklarını ve tahsilatlarını tayin etmeleri lazımdır. Çünkü böyle bilinir olunca elli fersahlık yerden olan her haber gece gündüz yetişir. Ulakların işlerinden kalmamaları için geçmişteki adet gereğince onlara yardım eden naipleri vardır. Padişahlar bu cihetten endişe etmezler. Bütün ömürleri boyunca padişahlık işleri düzgün olur. Alparslan, Bizans İmparatoru Diyojen'le karşılaşmak üzere Diyarbakır üzerinden Ahlat'a doğru yola çıktı. Fırat Nehri'nde yaşadığı kayıplardan sonra yalnızca on üç on beş bin civarında bir kuvvetle bölgeye ulaşabilmiş, ancak çevre illerden katılan askerlerle bu sayı elli altmış bin civarına çıkmıştı. Bizans ordusuysa yaklaşık iki yüz bin kişiydi. Selçuklu ordusu din, ırk ve ideal birliği içinde hareket ederken, Bizans ordusu karmaşık ve dağınık bir yapıdaydı. Farklı milletlerden oluşan Bizans askerleri amaç birliğinden yoksundu. Aralarındaki güvensizlik ve komutanlar arasındaki anlaşmazlıklar ordunun zayıflamasına neden oluyordu. Savaş öncesi barış çağrısı. Ağustos bin yetmiş bir. Savaştan önce İslam hukukunun gereği olarak barış çağrısında bulunmak, Selçukluların benimsediği bir ahlaktı. Savaştan az önce Abbasi halifeliği adına Ebul Gaim bin el-Mahleban ile Selçuklu emiri Savtegin'in de içinde bulunduğu elçilik heyeti, imparatora barış teklifini, "Ülkene geri dön, barış yapmak istersen bunu Bağdat halifesi aracılığıyla yaparız. Aksi takdirde biz azim ve kararınızı içtenlikle bağlı olduğumuz Yüce Allah'a bırakırız" ifadesiyle yaparak barış teklifinde bulundular. Selçuklu elçilik heyetinin gidişi aynı zamanda olası bir savaş durumu için Bizans ordusu hakkında bilgi edinmek için bir fırsattı.
Elçilik heyetinin gelişini Alparslan'ın kendisiyle savaş yapmaktan çekindiği şeklinde yorumlayan Bizans İmparatoru kibirlenerek müzakerelere bile girişmek istememiş, barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de yapılacaktır. Ben İslam ülkelerine kendi ülkem gibi hakim olmadıkça asla geri dönmeyeceğim. Anlaşma yok söylemleriyle iyi donanmış askerlerinin çokluğuna güvenerek Alparslan'ın barış teklifini sıkışık bir durumda bulunduğu için geri gönderdiğini sanmıştır. Abbasi halifesi Kaim bi Emrullah'ın Muslayoğlu Ebu Said'e bir dua metni hazırlatmış, Cuma namazında bütün İslam ülkelerindeki minberlerde bu duanın okutulmasını emretmişti. Allah'ım, İslam sancağını yükselt ve İslam'a yardım et. Şirkin başını ezmek ve kökünü kazımak suretiyle yok et. Bu duanın başta hilafet başkenti Bağdat olmak üzere bütün İslam ülkelerinde derin bir inanç ve içtenlikle yapıldığını duyan Türk kumandan ve askerleri üzerinde müthiş bir manevi kuvvet oluşmuştu. Bütün savaş hazırlıklarını tamamlayan ve beyaz giysileri giyerek "Ölürsem kefenim bu olsun" diyen Sultan Alparslan, Cuma sabahı namazını bütün kumandan ve askerleriyle birlikte kılmış ve ardından şu son hitabesinde bulunmuştu. Ey Allah'ım! Sana müvekkil oldum ve bu cihada sana yaklaştım. Şu an senin huzurunda secdeye kapanıyor ve yalvarıyorum. Bu sözlerim benim gerçek duygularımı yansıtmıyorsa, beni, beraberindeki yardımcılarımı kahret. Eğer içtenliğimi kabul edersen, bu cihatta düşmanlara karşı bana yardımcı ol ve beni muzaffer bir sultan kıl. Amin. Ey askerlerim ve kumandanlarım! Daha ne zamana kadar biz azınlıkta, düşman çoğunlukta olarak böyle bekleyeceğiz? Ben Müslümanların camilerde bizler için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşecektir. Aksi takdirde şehit olarak cennete gideriz. Beni izlemek isteyenler gelsinler. İzlemek istemeyenlerse serbestçe geri dönebilirler. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Bugün ben de sizlerden biri olarak sizinle birlikte savaşacağım. Biz Müslümanların eskiden beri yapa geldikleri bir gaza yapıyoruz. Sultanın bu konuşmaları askerler üzerinde büyük bir heyecan ve manevi bir kuvvet oluşturmuştu. Kumandanlar hep bir ağızdan "Baş üstüne" diyerek bağlılıklarını bildirmişlerdi.
Alparslan bu konuşmalarıyla askerlerinin cihat ruhuna motive etti ve İslam uğruna şehitlik mertebesine ulaşma inancını vurguladı. Ayrıca ordusunun başında bizzat savaşacağını söylemişti. Malazgirt Meydan Savaşı, yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. yirmi altı Ağustos Cuma günü saat on üç otuz civarında iki ordu Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelmişti. Sultan Alparslan ordusunu büyük bir disiplinle savaşa hazırlarken ordunun temelini hafif süvariler oluşturmaktaydı. Bu süvariler zırhsız ya da hafif zırhlı olmaları sayesinde yüksek hareket kabiliyetine sahipti ve savaş meydanında düşmanı yanıltma ve bastırma üzerine kurulu hilal taktiği kullanmada ustalardı. Savaşın ilk aşamalarında Selçuklu hafif süvarileri Bizans ordusuna karşı sürekli vurkaç taktiği uygulamıştı. Türkmenler aniden Bizans hatlarına saldırıp oklarını atıyor ve hızla geri çekiliyorlardı. Amaç Bizans ordusunun düzenini bozmak, askerleri yıpratmak ve moral kaybına uğratmaktı. Ayrıca bu taktik Bizans ordusundaki Oğuz asıllı paralı askerleri Selçuklu tarafına çekmek için bir psikolojik savaş tekniği mahiyetini de taşıyordu. Bizans ordusu Selçuklu okçularının saldırısı altında kalmış, ancak bu saldırının bir ön taarruz olduğunu fark edememişlerdi. Okçuların düşmanı yıprattığı bu aşamanın ardından Selçuklu birlikleri kontrollü bir şekilde geri çekilmeye başladılar. Türk askerlerinin kaçtığını sanan Bizans ordusu büyük bir hata yaparak düzenini bozdu ve Selçukluların peşine düzensiz bir şekilde takıldı. Selçuklu kuvvetleri geri çekilirken Bizans ordusunu önceden belirlenmiş pusu bölgesine çekiyorlardı. Sultan Alparslan'ın daha önce tepelerin arkasına yerleştirdiği ve ileri gönderdiği gizli kuvvetler bu sessiz pusuda bekliyorlardı. Bizans ordusu pusu bölgesine ulaştığında Sultan Alparslan'ın emriyle pusuya yatmış Selçuklu kuvvetleri aniden dört bir yandan saldırıya geçti. Türk askerlerinin kaçtığını sanan Bizans ordusu artık hilal taktiğinin merkezindeydi. Selçuklular hızla çemberi daraltarak Bizans ordusunu kuşatma altına aldı. Hafif suvarilerin çevikliği ve üstün savaş yetenekleri ağır zırhlı Bizans birliklerine karşı büyük bir avantaj sağlamıştı.
Hilal'in kapanmasıyla birlikte düşman saflarında büyük bir panik başladı. Bizans askerleri ne yapacaklarını bilemez hale gelmiş, savaş düzenleri tamamen dağılmıştı. Savaşın kritik anlarında Sultan Alparslan, ordusunun ön saflarında yer alarak bizzat savaşa katıldı. Bu, Selçuklu askerlerinin moralini iyice yükseltti. Bizans ordusu ise her yönden darbe alıyordu. Selçuklu süvari okçuları düşmanı sürekli ok yağmuruna tutarken, yakın dövüşçüler kılıç, gürz, topuz ve baltalarla Bizans askerlerinin arasına daldılar. Göğüs göğüse çarpışmalar şiddetlenmişti ve Bizans ordusunun merkezi tamamen çökmek üzereydi. İmparator dördüncü Romen Diyojen büyük hatasını o an fark etti. Ancak iş işten geçmişti. Kuşatılan Bizans ordusu birkaç saat içinde büyük bir bozguna uğradı. İmparator savaş meydanında yaralandı ve Selçuklu askerleri tarafından esir alındı. İslam dünyasında Selçukluların prestiji arttı. Bu zaferle birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış ve Anadolu'nun İslamlaşma süreci hızlanmış oldu. Saltuklu, Çubukoğlu, Danişmentliler, Mengücekliler ve Artuklular gibi beylikler Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasına önemli katkılarda bulundular. Malazgirt Savaşı Bizans için askeri, siyasi ve ekonomik bir darbe oldu. Bizans ordusunun kayıpları, hazinenin Türkmenlerin eline geçmesi ve Ermenilerin kaçışı imparatorluğu zayıflattı. Türklerin Anadolu'dan çıkarmanın kendi imkanlarıyla olmayacağı anlayışına kapılan imparatorluk yöneticileri yardım isteyerek Katolik olan Latinlerin Haçlı seferleriyle bin doksan yedide Anadolu ve Orta Doğu'ya gelmelerine neden olacaklardı.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.